Al bakalım prenses.
Nasıl özlemişim ya. Memleket çayı gibisi yok. Sen de güzel demlemişsin.
Ya. Bir bardak daha içer misin?
Yok istemiyorum.
Beğenmedin mi?
Hayır Kerem canım istemiyor.
Burada oturmuş çay keyfi yapıyoruz. İlla sorun çıkarmak zorundasın değil mi?
Abi ne diyorsun? İyi davransana yengeme. Hani hamile ya o, öyle fazla çay içemez.
Doğru ya. Affedersin Sıla. Ben bir anda farklı düşündüm.
Ben size hediyeler getirmiştim. Valizim nerede abi?
Yukarı çıkardım ben.
Beraber açalım mı valizimi?
Bilmem.
Hadi hadi gel. Bakalım beğenecek misin hediyelerimi?
Teşekkür ederiz canım benim, düşünmen yeter.
Aa, bu benim parfümüm değil ki.
Nasıl? Daha iyi misin?
Evet, yürüyüş iyi geldi. Ay sevgilim, sen bana bir su alıp gelebilir misin?
Tamam hayatım. Sen bekle beni burada, alıp geliyorum ben hemen.
Hediye paketi de yaptıramadım ama neyse artık eve gidince yaparım.
Sıla? Ne sakladın sen?
Bir şey saklamadım.
Ben gördüm ama bir şey saklıyordun orada. Dur bakalım.
Ya hayır Tarık, bir şey saklamadım. Hayır.
Bu ne?
Ya of ya, bütün sürprizini bozdun ama. Ben de sana hediye almıştım. Hep sen mi alacaksın?
Ne yani sen şimdi alışveriş merkezinde bunun için mi ortadan kayboldun? Bana sürpriz yapmak için.
Evet. Ya aslında hediye paketi de yaptıracaktım ama aceleden yaptıramadım.
Nasıl, beğendin mi?
Bayıldım.
Gerçekten mi?
Evet. Hatta artık bundan sonra ben hep bu kokuyu kullanacağım. Hep sıkacağım üzerime. Sen ne zaman bu kokuyu duysan bil ki ben geliyorumdur. Teşekkür ederim bir tane.
Rica ederim. Çok yakıştı sana bu parfüm.
Kokla bakalım. Teşekkür ederim.
Aa, ya şimdi mahvoldum ya. Valizim karışmış. Of ya, işin yoksa şimdi sahibini ara bul. Ne yapacağım ya? O kadar güzel hediyeler almıştım ki.
Yok canım, onlar önemli değil.
Ya çok önemli de eşyalarım vardı. Ne yapacağım şimdi ya?
Bilmem ya, belki sahibi de seni arıyordur.
İnşallah. İnşallah arıyordur. Hangi akılsız alıp gittiyse valizime. Hayır, ne acelesi varsa. Uf, hay şansıma ya.
Sıla! Esma geldi.
Özgeciğim ben hemen geliyorum.
Tamam. Tarık. Allah'ım bu onun valizi. Ay şansa bak ya. Tesadüfler bizi bir araya getiriyor.
Nihayet. Efendim.
Alo. Merhaba Tarık Bey. Ben Özge.
Ha merhaba Özge. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Bizi karşılaştıracak başka bir tesadüf yok diyorduk ama hayat öyle demiyor galiba.
O zaman güzel bir sürpriz hazırlıyor desenize. Merak ettim. Neymiş?
Valizlerimiz karışmış da içinde de çok önemli eşyalarım var. Eğer mümkünse buluşabilir miyiz?
Ha öyle mi? Ya ben henüz açmadığım için fark etmemişim. Tabii. O zaman ben güzel bir kafe biliyorum. Konum atarım, orada görüşürüz, oldu mu?
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. İşte bu kadar.
Buluşuyoruz ya. Ah. Ya Tarık'la buluşuyoruz.
ATV YouTube kanalına abone olmak için tıklayın.